Gülşah, söyle şerbetimi buraya getirsinler.
Sultanım, o ressam bugün mü gelecekmiş?
Öyleymiş. Hürrem'in istekleri bitmiyor. Şimdi de resim icadı çıkardı.
Sultanım, eğer isterseniz Hürrem'i...
Gene canını alacağım deme bana.
Hayır sultanım, onun canını almayacağım. Ama Hürrem'i delirtecek bir şey geldi aklıma.
Neymiş o?
Burası. Malum Hatice Sultanımız gitti. Dairesi boşaldı. Bu büyük daireye sizin geçmeniz lazım. Sultanıma yaraşır. Terası var. Üstelik her yere hakim bir mevkide.
Mustafa'm, aslan parçam benim. Kocaman oldun da bugün Yeniçeri Ocağı'nı mı ziyaret edeceksin?
Tahta kılıç taşımayacağım artık. Sahici kılıç kuşanacağım. İbrahim Paşa kılıçları ağır dedi ama ben hepsini tüy gibi taşıyacağım. Göreceksiniz.
<laughs> Taşıyacaksın elbet. Ataların gibi cihangir olacaksın. Gel bir daha sarılalım.
Mustafa'm hadi. Validem. Bir şey diyeceğim ama.
Söyle, dinliyorum.
Şimdi Mustafa'yı yolcu edeyim. Sonra rahatsız etmezsem gelip söyleyeyim.
Peki sen bilirsin.
Anne bırak elimi, kocaman oldum. Hala elimi tutuyor.
Şehzadem. Hadi geç kalıyoruz. Giyin yeni kaftanınızı gidelim. Babanız sizi bekledi gitti.
Yürü Mustafa'm. Git giy kaftanını, ben de geliyorum şimdi. İnşallah bir gün pişman olmazsın İbrahim.
Niçin pişman olacağım sultanım? Neden kızgınsınız bana?
Ne güzel eski saraya sürgüne gitmişti. Kurtulmuştuk. Sen getirdin tekrar onu buraya. Şimdi bak olanlara. Aşklarının resmini yaptırıyor.
Sultanım,
Ne var Gülşah?
merakımı mazur görün. Valide sultanımızla görüştünüz mü? Bu dairenin size tahsisi hususunda.
Dur şimdi, sonra konuşurum. Görüyor musun olanları? Hünkârımızı esareti altına aldı. Dışarıda kalmalar. Beraber resim çizdirmeler. Yakında Has odaya taşınırsa hiç şaşırmam.
Mahsus yapıyor sultanım. Sizi üzeceğini biliyor. Bir an önce validemizle konuşmanız lazım. Bu daire sizin olursa Hürrem hasedinden çatlar.
Gel benimle. Validem, biliyorsunuz Mustafa halasının terasında oynamayı çok sever. Hatice Sultanım da kendi sarayına geçti. Siz de uygun görürseniz ben o daireye geçmek istiyorum.
Bilmem ki nasıl olur.
Bağışlayın sultanım. Bu mevzuyla lüzumsuz meşgul ettim sizi.
Ne durumda daire?
Elden geçmesi gerekir sultanım.
İyi madem. O daireyi Mahidevran'a tahsis ediyorum.
Sağ olun sultanım.
İhtiyaçların varsa ne istiyorsan söyle. Ona göre tadilatını yapsınlar.
Odayı tamamen boşaltsınlar. Halı, kilim ne varsa hepsi çıkartılsın. En kıymetli halılar serilsin. Sedirler için yeni kumaşlar getirilsin. Yatak daha büyük olsun. İkinci bir ocak yaptırılsın.
Her şey arzu ettiğiniz gibi olacak sultanım, merak buyurmayınız.
Ne kadar sürer?
Ne kadar? 2 haftayı bulur.
Çok.
Elimizden geleni yaparız sultanım, evvelallah.
Çabuk yapsınlar.
Baş üstüne sultanım.
Of. Ay ellerin dert görmesin. Çok iyi geldi vallahi.
Nigar Kalfa.
Hayırdır?
Asıl sana hayırdır? Ne bu halin? Yoksa sen de mi sultan olmaya niyetlendin?
Ne alakası var? Boynum tutulmuş ovduruyorum öyle.
Kalk hadi kalk kalk. Konuşmamız lazım. Taşlığa gel.
Of, of, of!
Sen git oranı buranı ovdur. Bütün yük bende zaten. Vallahi bir gün başımı alıp gideceğim buradan.
Tamam Sümbül Ağa, söyle ne oldu?
Hı. Validemiz Mahidevran Sultan'a Hatice Sultan'ın büyük dairesini vermiş. Hazırlık içinde şimdi ensemde boza pişirecekler.
Nereden icap etmiş?
Hı. Ben de öyle dedim zaten valideye. Dedim şimdi Nigar Sultan sorar, ben ne cevap veririm? Ne olacak? Validemizden istemiş, o da vermiş. Hadi şimdi git daireye, ne eksiği gediği var öğren.
Akşam vakti olur mu hiç? Sabah giderim.
Ha, akşam olmaz. İyi o vakit git şeker ağayı bul. Tatlımı göndersin. İçim kıyıldı vallahi.
Ya.
Hadi. Hadi git. Git.
Miskim, amberim, varım, sevgilim, parlak ayım. Yakinim, mahremim, varım, güzeller içinde sultanım.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Vakitsiz geldiysem bağışlayın hünkârım. Hemen dönerim.
Gel yanıma Hürrem'im, tam vaktidir.
Şiir mi yazıyorsun yoksa? Benim için mi?
Hayatım, hasılım, ömrüm, şarab-ı kevserim, baharım, sevincim, günüm, ey gülen gülüm. Beğendin demek. Lakin henüz bitmedi.
Ne zaman bitecek?
Sana duyduğum derin muhabbet devam ettikçe yazacağım.
O zaman hiç bitmeyecek. Terasa çıkalım mı? Bu teras ne güzel. İnsanın içi açılıyor. Huzur doluyor.
Daha sık gel öyleyse.
Ben çocuklarımız için söylüyorum. Mehmet, Selim, Mihrimah. Artık sığmıyoruz. Dairemiz yetmiyor bize.
Haklısın. Üç çocuk, hizmetkarlar. Zorlanıyorsunuzdur. Daha geniş bir daireye geçmenin zamanı geldi, geçiyor bile.
Başka bir daire geçebilir miyiz?
Elbette. Lakin önce yeni bir daire bulalım.
Aklımda bir yer var ama doğru olur mu bilmiyorum.
Neresi? Söyle. Hatice'min dairesi mi?
Hatice Sultan kendi sarayına gitti. Hem teras var, çocuklarımız rahat eder, hava alır.
Ha Sümbül Ağam, çarşıya gidiyorum. Bir isteğin var mı?
Cehennemin dibine git.
Allah Allah ya niye kızıyorsun?
Dün akşam neden tatlımı göndermedin?
Gönderdim Sümbül Ağam. Nigar Kalfa getirmedi mi?
Bak sen şu Nigar'a. Terbiyesizliği eline aldı iyice.
Sümbül Ağa.
Dayı hatunum gökte ararken yerde buldum. Vay ki halimize, vah.
Nerede bir felaket var tellalı sensin, söyle.
Bugün babamla törene gideceğim.
Gülşah, gel gidip yeni dairemize bakalım. Sümbül Ağa işleri başlatmış mı?
Bakalım sultanım.
Yeni daire mi?
Hatice halanın büyük dairesinde kalacağız artık.
Oranın terası da var kocaman.
Ressam mı geldi gene? Resim mi çizecek? Evet. Seni de çağırdı hünkâr. Gülnihal gelmese olmaz dedi.
Hayırlı sabahlar.
Nigar, benim dayı hatun ol.
Aman daye hatun duymasın. Yerinde gözün var sanacak.
Sen kendine ne yaptın? Çok güzel olmuşsun. Kime bu?
Allah Allah. Kim olacak tabii ki kendime. Hem sende bir haller var. Tersinden mi kalktın bugün?
Hava almak istiyorum.
Bahçeye mi çıkacaksın?
Hatice'nin terasına. Nasılsa boş, öyle değil mi?
Anlaşıldı. Sen mevzuyu öğrenmişsin.
En çok senin bu aklını seviyorum. Neden sakladın? Duymasaydım kaçıracaktım güzelim daireyi.
Ne demek bu? Kaçmadı mı Hatice Sultan'ın dairesi?
Hadi, hadi yürü. Değmesin yerlere. Söylediğim yere hepsini güzel güzel koyun. İşte. Sultanım.
Hazırlıklar nasıl gidiyor bakmaya geldim.
Çok şükür iyi. Bir şey.
Sümbül Ağa, Mahidevran Sultanım.
Senin ne işin var burada?
Yeni dairemi görmeye gelmiştim.
Burası senin dairen değil ki. Nesini göreceksin?
Aa, sizin haberiniz yok tabii. Hünkârım buraya bana tahsis etti. Sümbül Ağa söylesin, buraya kimin için hazırladığını anlat sultanımıza.
Sizin için hazırlıyorum sultanım.
Ne diyorsun sen?
Hünkârımız öyle buyurdular. Sabahleyin emrettiler. Sürme yerlere, değme sürme.
Artık burası benim.
Senden korkulur sultanım.
Benden sadece düşmanlar korksun. Sen korkma. Bak, bütün saray ayaklarım altında. Has bahçe, has oda. Bir şahin gibi göreceğim her şey.
Validem, hünkârımızın Hatice Sultan'ın dairesini Hürrem'e verdiğini biliyor muydunuz?
Evet, daye haber verdi.
Ama o daireyi bana söz vermiştiniz.
Hünkârımız böyle uygun görmüş. Tartışmak bize düşmez.
Fakat Mustafa da çok sevmişti o terasta
Bu mevzuyu uzatma artık. Zaten canım sıkkın. Bin tane dert varken bununla meşgul etme beni.
Affedersiniz validem. Canınızı ben mi sıktım?
Mısır'da Ahmet Paşa isyan çıkarmış. İbrahim Paşa da Mısır'a isyan bastırmaya gidecek. Hatice'mi düşünüyorum.
Hürrem'e mi vermiş daireyi?
Sümbül Ağa'ya buyurmuşlar.
Nasıl olur? Durup dururken nereden çıktı bu?
Tesadüf olamaz validem. Hürrem Hatun bir yerden duymuştur.
Elbette. Sonra da hünkârının yanında aldı soluğu kesin. Malum aslanım da bir dediğini iki etmiyor.
Mahidevran Sultan duyunca pek üzülecek.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Oğlum, aslanım.
Validem, benden duyun istedim. Ahmet Paşa benim irademi, hanedanımızı, devleti Ali Osman'ı hiçe sayarak isyan başlatmış Mısır'da.
Emin misin? Paşa'ya tuzak olmasın.
İhaneti açık, şüpheye yer yok. Hutbe okutup kendini sultan ilan ettirmiş. Para bile bastırmış hain. İbrahim Paşa'yı Mısır'a gönderiyorum. O hainin ciğerini sökmesini emrettim.
Layığını bulacaktır elbet.
Müsaadenle validem. Mustafa'm beni bekler. Hulufe merasimine katılacağız.
Selametle aslanım, selametle.
Üzülmeyin. Sevinin. Bu daire ve Hatice'nin dairesi de bizim. Hı? Ben orada, çocuklar burada kalacaklar. Hazır mısınız?
Hazırız. Hadi gidip görelim o terası.
Sultanım, nasıl olmuş, beğendin mi?
Eline sağlık. Hoppa! Mehmet, Şehzadem. Bak, artık burada oynayacaksın.
Mehmet kardeşim.
Abine el salla.
Allah o dairede huzur nasip etmesin ona. Hatice Sultanım. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
İbrahim gelecek birazdan. Ona bir müjdem var.
Hatice gebeymiş. Çok sevindim.
Ben de sevindim.
Mustafa, nasılsın?
İyiyim.
Mustafa, istediğin zaman gel. Terasımda kardeşlerinle oyna, tamam mı?
Olur, gelirim.
Yürü Mustafa. Anladın mı?
Anladım sultanım.
Validem, Hatice Sultanımın müjdesini aldım.
Sağ ol. Bir yandan sevinçli, bir yandan kederli bir gün yaşıyor Hatice'm.
Hatice Sultan sarayında bugün yalnız kalmasını isterim. İzniniz olursa yanında olup teskin edebilirim.
Evet, git Hatice'mle. Alakana teşekkür ederim.